Bu arabayı satın aldım İzmir bayisinden. Bu arabayı sıfır olarak üç Temmuz'da satın aldım. Aldığım gibi arabayı ekspertize götürdüm. Teslim aldıktan hemen sonra ekspertize götürdüm. Ekspertizde bana arabamın bagaj kapağının söktak olduğunu, tampon demirinin siyah kaynaklı, e, tampon demirinin kaynaklı ve değişen olduğunu belirttiler. Daha sonrasında cam fitilinde e, oynama, oynama ve bozulma görüldüğünü söylediler. Ben de bunları kendi gözlerimle gördüm ve şahit oldum. Daha sonrasında arabayı aldım bayiye, hemen yarım saat içerisinde, gün içinde, bana teslim ettikleri gün içinde hemen arabaya aldığım yere müracaatta bulundum. Bayi bu arabaya ekspertiz yapmak istedi. Götürdüm. Onlar da ekspertiz yaptı. Benim dediğim şekilde, aynı şekilde arabanın boyasında kusurlarının olduğu, tampon demirinin değişen olduğu, ellerinde bulunan yine bu aynı marka, aynı model, aynı paket aracın onun tampon demirinin siyah kaynaksız olup benim tampon demirinin gri ve kaynaklı olduğu görülmüştür. Ve bunların görselleri çekilmiştir. Daha sonrasında bayi araç üretim fabrikasına mail attı. Mailde biz değişim talebimizi ilettik. Daha sonrasında gelen mailde bana bu arabanın değişim talebimi reddettiklerini söylediler. Benden sıfır araç, kusursuz araç parası aldılar. Ben bu arabaya iki milyon yüz seksen bin lira para verdim. Dolayısıyla bu arabaya bana söyledikleri şey, arabanı getir, çiziklerini pastacılığa atalım, ee, arabanın cam fitilini değiştirelim, bu bagaj kapağını söktak kısmına da fabrikadan böyle olduğuna dair yazı verelim dediler. Ben bunu kabul etmiyorum. Bana bu arabayı satarken bu arabada herhangi bir kusur yok, sıfır araçtır diye sattılar ve bayi beni dolandırdı. Bayi bugün diyor ki gel arabanı tamir edelim. Ben sıfır araç parası verdim. Bugün arabayı satarsam bu tamir masraflarının dışında arabamın değer kaybına uğruyor. Bagaj kapağı sök takını hiçbir şekilde tamir edemezsiniz. Tampon demirinin değişen kısmını hiçbir şekilde tamir edemezsiniz. Ve arabanın çeşitli boyalarındaki kusurları tamir edemezsiniz. Bana, beni bu bayi mağdur etti. Ben yandım, siz yanmayın. Arabanızı aldığınız gibi sıfır dahi olsa mutlaka ekspertize götürün. Ekspertize bugün ben aldığım gibi götürmeseydim bugün hiçbir şekilde hak talebinde bulunamayacaktım. Aldıktan yarım saat sonra ekspertize götürdüm. Arabanın kusurlu olduğunu kanıtladım. Bayi bana diyor ki gel tamir yapalım. Bu onlar arabada nasıl tamir olacak ben de anlamadım. Mağdurum. Yetkililerden yardım bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sıfır araç olmasına rağmen oturuş yerleri üstü çizilmiş ve vidanın oturuş yerleri farklı.